Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Bu videomda ben yapmış olduğum, bu sene yapmış olduğum ikinci bal sağımını e, anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir kısmını kavanozladım. Bir de bu tenekede bulunan aynı baldan. Şimdi bunu da e, kavanozlara boşaltma işlemi yapacağım. E, bu e, bal sağımını bu senenin ikinci sağımı. Normalde Ekim ayı içerisinde yapmamız gerekiyordu. Ekim ayının e, Ekim ayı içerisinde e, bunu yaptık tabi. Güzel bir bal çıktı. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, bu e, yaklaşık bu teneke ve kavanozladığım bal e, kırk kiloya yakın bir bal var arkadaşlar burada. Bunu ne kadar kovandan aldığımı e, sorarsanız sadece dört kovanım var. E, bu sağımı daha önce birinci sağımı yaptım. O biraz daha çiçek ağırlıklı, e, çiçekten oluşan bir bal sağımı olmuştu. Bu bal e, biraz daha e, koyu renkli ve e, çam ağırlıklı bir bal. Şurada iki kavanozun ton rengine bakabilirsiniz. Renkleri sağdaki kavanoz yeni ikinci sağım, soldaki birinci sağım. Birinci sağımın rengi daha açık, o çiçek ağırlıklı çiçek balı, ama soldaki ikinci sağımı, o daha çok ormanlık alanlarda Tomaros Vadisi'nde bulundu arılarımız ve orada e, çam ağırlıklı, çam e, balı mevsiminde topladı. E, daha çok e, çamdan aldığı ballar e, oluştuğu için daha koyu bir renk oldu. Ben bu sağım, önceki sağımdan da bu sağımdan da çok memnun kaldım. Çünkü dört kovan arıdan birinci sağımdan kırk beş kilo, ikinci sağımdan da kırk kilo bal alabildim. Yani sadece bu dört kovanlık arının vermiş olduğu bir ürün bana. Çok çok memnunum. Bir yılda dört kovandan e, seksen kilo bal almak güzel bir verim. Ee, ve ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Sağım esnasında çekmiş olduğum videoyu da sizlerle paylaşmıştım. Bu bir arıcı için güzel bir duygu, e, mutluluk verici bir durum. Onun için tüm arıcı arkadaşlara başarılar dilerek bu videomu sizlerle paylaşıyorum. Herkese iyi günler diliyorum.